Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu gerçek sayı aralıkları olacak. Birinci tema sayılar konusunun alt başlığı biliyorsunuz. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf matematik ders kitabında yer alan 11. sıra sizde sorusu olacak sevgili arkadaşlar. Hatırlatmamı yapayım. Bütün bu kitaba ait arkadaşlar testleri ben biliyorsunuz burada çözüyorum. Oynatma listesinin linkini koyuyorum buraya. Bu linke tıkladığınızda kitaba ait tüm testleri, alıştırmalar, ölçme, örnek ölçme, değerlendirme soruları olmak üzere arkadaşlar. Ayrıca konu anlatımları da yapıyoruz yeni müfredata ait biliyorsunuz. Onlar için de ayrı bir oynatma listem var. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlar ODSGM sitesinde ne var? Ölçme araçları var ayrıca. Örnek ölçme araçları. Onların da çözümleri yine ayrıca bir oynatma listesinde toplandı. Bunlara bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyla başlayalım. Diyor ki tabloda bir aylık kız ve erkek bebeklerin baş çevrelerinin olması gereken, yani olması gereken demeyelim de bu biraz yanlış tabir bana sorarsınız. Hani genel ölçülmüş arkadaşlar, normal, en az ve en çok uzunluk değerleri verilmiştir. Çevre ölçülüyor. Niçin? Hani çocukta bir sıkıntı var mı, sorun var mı, sağlık problemi. Bunları tespit etmek için arkadaşlar normaller karşılaştırıyor. Kız bebeklerin arkadaşlar 34.8 ile 39.5, 39.5 da diyebilirsin. 39 tam 10'da 5 de diyebilirsin. Erkeklerin 35.3, en çok da erkek bebekler için 40.5'miş arkadaşlar. Kız bebeklerin ideal baş çevresinin değer aralığı A kümesi. Buna A kümesi diyelim arkadaşlar. Şöyle dedik. Buna da B kümesi diyecekmişiz erkeklere. Güzel. Buna göre aşağıdaki kümeleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Küme gösterimi ve cebirsel temsille de ifade ediniz. Hadi gelin koyulalım. Arkadaşlar benim bunu yapabilmem için önce ne yapmam lazım? A kümesini bir gösterelim. Sayı doğrusu. Sevgili arkadaşlar böyle durumlarda aynı sayı doğrusu üzerinde de gösterebilirsin. İki ayrı sayı doğrusu üzerinde de gösterebilirsin. Hani ortalık karışmasın diye. Bakın şu A kümesini göstersin. Bu da B'yi göstersin. Şimdi 34.8. Şimdi 35 şurası olsa öyle yapalım. Şurası 35 olsun. Bir de 40'ı gösterelim. 40. Çünkü oralarda dolaşıp duruyoruz değil mi? 40. Şimdi arkadaşlar 34.8 şurası. 34.8 burası. Bir de 39.5 var şurası. Şimdi dahil olduğu için dahil alıyorum. 39.5. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar bizim kızlar için kümemiz burası.
Şu küme cepte mi? Cepte hocam. Erkekler için de arkadaşlar yine bak tam 35'in altına gel. 40'ın altına gel. 35.3 nerede? Şurada. Bir sonraki sayı doğrusu candır diye boşuna demiyoruz. 40.5 nerede arkadaşlar? Şurası da 40.5 olsun. Tamam mı? Tamam. Bak burayı da taradım. Hop. Bizim istediğimiz erkekler için küme de burası. Tamam mıyız? Tamam. Bak sevgili arkadaşım böyle yapınca ne kadar kolay ortaya çıkıyor değil mi? A kümesinin B kümesinin kesişim noktaları, bütün sorular için bu sayı doğrularını göstereceğiz. Birleşimleri, kesişimleri hepsi burada gözükecek. Şimdi kesişim dedi ya arkadaşlar. Kesişimde ne istiyorum? Hem A'da hem de B'de olsun. Bakın 34.8 B'de yok. 35 A'da var ama B'de hala yok. Ama 35.3 üçünde de var. Yani hadi şuraya yazayım ya, hatta doğru. Hemen altına yapalım arkadaşlar. Bak ikisinin de birleşim kümesi ne olacak? Kesişim, özür diliyorum. Kesişimde ne var? 35.3 var. İkisinde de bak 39.5'a kadar geliyorum. En son A kümesinde 39.5 var ama erkeklerde yok. Şurası işte burası arkadaşlar. İkisinin kesişim kümesi, ikisinde de olan şurası. A kesişim B kümesi aha da burası. Şurası 35,3, burası da 39,5. Anlaştık. Harika. Sayı doğrusu üzerine gösterdik. Küme gösterimi olarak nasıl gösteriyorduk sevgili arkadaşlar? Bir önceki sıra sizdeyi de hatırlayabiliriz o durumda değil mi? Küme gösterimleri olarak nasıl gösterildiğini ya da aralık, cebirsel. Biz önce cebirsel olarak gösterelim. Cebirsel olarak. Cevabımız neydi arkadaşlar? O 35,3 ila 39,5 arasında. Bu x sayısı. Bak bundan büyük eşit, bundan da küçük eşit. Buyur sevgili arkadaşım. Cevabımız budur. Tamam mı? İkisi arasında. Şimdi küme olarak da nasıl göstereceğiz? A kesişim B kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki bu x sayısı sevgili arkadaşlar 35,3 ila 39,5 aralığında. X de elemanıdır reel sayı. Neden reel sayı dedik arkadaşlar? Gerçek sayı. Çünkü bu aralıkta herhangi bir ölçüm de kabulümüzdür. Tam sayılar olmak zorunda değil. Mesela 36 buraya düşer. 36.2, 36.1, 36.79 değil mi? Düşebilsin diye. Buyur sana küme gösterimini de yaptık. Şimdi aralık gösterimi olarak göstermemiz istenmemiş. Çünkü şurada virgüller diğerdeki virgülle karışmasın diye. Ama ben sana ekstradan şöyle de söyleyeyim bunu. 35,3 virgül 39,5 kapalı aralığı bu şekilde de gösterebilirim. Tamam. Bu virgülle bu virgüller biraz karışabilir. Amerika'da işte bu virgüller noktayla gösteriliyor arkadaşlar bazı ülkelerde. 35 point 35.3 şeklinde de okunur. Evet. Hadi kesi şey yapmayalım, fazla uzatmayalım. Birleşime. Arkadaşlar hazır çizilmişi var. Bak birleşimde de neyi istiyorum ben şu an? Yine onu güzel keçeli kalemlerimizle yapalım. Madem o kadar para bastırdık, aldık bu keçeli kalemleri, işe yarasın değil mi? <laughs> Arkadaşlar. Hop, bir dakika ya, benim bir tane daha vardı bu keçeliden. Ha, burada. Bunu da maviş yapalım. Arkadaşlar birleşimde de ikisinde birlikte olanlar. Bak 34.8 ile başlıyorum. Hepsinde birlikte olanlar. Hepsinde. Hop 40.5. İşte sevgili arkadaşlar bu aralık da bizim A birleşim B kümemiz oluyor. Hepsi bütün aralık. En küçükten en büyüğe kadar alıyorum. İkisinde de olduğu için burada bir kopukluk da yok. Değil mi? Güzel. O zaman bunu da şöyle söyleyeyim. A birleşim B kümesi x'lerden oluşuyor. Yine öyle ki bu x değeri arkadaşlar 34.8 ila 40.5 arasında x elemanıdır. Gerçek sayı. Cepte mi? Cepte hocam, helal. A fark B geldik. Arkadaşlar A'da olacak, B'de olmayacak. Yine çizdim, sayı doğru mu? Bak A'da olsun istiyor, B'de olmasın. Şimdi yine bizim referans çizgimiz burasıydı, kümelerimiz. Arkadaşlar A'da olup B'de olmayan ne? Bak şu aralık. Şu aralık. Değil mi? Şu aralık. Hangi aralık o? Onu da siyah kalemle yapalım. 34.8 sevgili arkadaşlar. A'da var. 35.3 bunu onu boş bırakır mıyız? Onda da var. Ama bunda yok. Ha, bunda da var. Onda olup onda olmayacak. Bunda olmayacak. O zaman orayı da şöyle yapalım. Hop, tam da altına göstermek için şöyle göstereyim. 35,3. Arkadaşlar bak buradaki aralıklar hepsi A'da var ama B'de yok. Değil mi? Bak kırmızıda yok. Siyahta var, kırmızıda yok. Başka böyle bir aralık var mı? Yok. A'da olacak, B'de olmayacak. Buyur sana A fark B kümesi. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Hop, bunu sevgili arkadaşlar küme olarak nasıl gösteririm? A fark B kümesi X elemanlarından oluşuyor. Öyle ki şimdi X'i tanıtıyorum ben sana değil mi sevgili arkadaşım? X'i tanımlayacağız. O X'ler arkadaşlar 34,8 dahil, 35,3 dahil değil. X eleman R. 35.3'ü neden dahil etmediğimiz anlaşıldı değil mi? Çünkü B'de var o. B'de olmasını istiyoruz. Tamam. İşte bu sayı bundan önceki artık hangi sayısı? 35,29999 falan gibi değil mi? Onun gibi bir şey. Şimdi bu sefer de B farkı A'yı soruyor. Tamam. Problem değil. Hemen yine sayı doğrusumu teşkil ettim. Arkadaşlar sayı doğrusunda rengimiz kalıyor mu? Kalıyor. Bak pembişimiz de var. Bak bu sefer B'de olsun A'da olmasın. Arkadaşlar buraya bakıyorum. B'de var, A'da da var. Var, var, var. Hop bak şu aralığı görüyor musun? Hangi aralık o? 40.5 B'de var. Hop 39.5'e geldiğinde 39,5'e geldiğinde şurası. İşte bu aralıktaki sayılar da arkadaşlar B'de var, A'da yok. Madem sende var bende yoksa bende var sende de yok. <laughs> Kümesi var. Bu da B fark A. Bunu nasıl temsil edeceğiz? B fark A kümesi x'lerden oluşsun. Öyle ki bu x değeri arkadaşlar 39,5'ten büyük, x 40,5'ten küçük ama 40,5'e de eşit gerçek sayılar. Okey tomento, nefissimo. A'nın tümleyeni bir sonrada da B'nin tümleyeni. Arkadaşlar A'nın tümleyeni deyince artık bütün şeyler. İşte bu problem, buraya dikkat ediyoruz değil mi? Mesela sen ileride büyüdün, doktor oldun falan. İşte şu küme oldu mu diyeceksin. Bir inceleme, ayrıca tetkiklere gireceksin. Diyeceksin ki burada bir problem olabilir mi acaba diye. Bak 34.8 burası 39, çünkü A kümesiyle ilgileniyoruz. 39,5'da burası. Arkadaşlar tümleyeni dediği için de şuraya bakacağım. A'nın dışında kalanlar şurası. Bak dikkat edersen tümleyeni olduğu için ne yaptım arkadaşlar? Burayı boş bıraktım. Çünkü A kümemde var, tümleyenin de olmaz. Ve tümleyeni burası. Bütün değerler. Tabii bu sonsuza kadar gitmez. Yani bir insanın baş çevresi tutup da 10 metre olacak değil. Ama böyle temsili gösterdiğimiz için bu sonsuza kadar gidiyor. Bak iyi ki aralık söylememiş. Sonsuza kadar desek sıkıntı olurdu. Arkadaşlar A'nın tümleyeni kümesi de o zaman ne olacak? Ha, X'lerden oluşacak. Öyle ki arkadaşlar bu X küçük kimden? 34.8'den ve veya birleşim. Bu X sayımız arkadaşlar 39.5'tan da büyük olacak. X eleman reel sayı. Ha. İşte reel sayı deyince burada bir çelişki doğuyor değil mi? Sanki 10 metre de dahil buraya. Bunlar santimetre gerçi de. Santimetre. İşte 10.000 santimetre olur mu? Yani mümkün ama işte bu bir küme gösterimi olduğu için hadi bunu da sineye çektik. Tamam mıyız? Tamamız.
B'nin tümleyeni de arkadaşlar aynı mantıkla yürür isek B'yi işaretleyeceğim şimdi. Bak B'de de ne yapacağım? Hop indirelim. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar şeye dikkat etmeye çalışın. Hepsini aynı hizaya getiriyorum. Yani bir işlem yaparken tutarlı olmaya gayret gösteriniz. Yalnız öyle bakınca da bayağı da güzel bir tablo yapmışız. 35.3 ve 40.5. 40.5, 40.5. Arkadaşlar bak şu aralık bende vardı dahil olmak üzere. Olmayan aralığım neresi? Burası. Ve burası işte. Tamam. Güzel. Bunu da yine küme olarak ifade edelim. B'nin tümleyeni X'lerden oluşsun. Öyle ki bu X değeri arkadaşlar 35,3'ten küçük. Birleşim çünkü bu kümede var. 40.5'ten de büyük. Ve X eleman olsun gerçek sayı. Anlaştık mı? Gerçek sayı eleştirimizi de yaptık. Arkadaşlar bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi hatırlatıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bu kitaba ait arkadaşlar bütün sıra sizdeler, alıştırmalar, örnek araçlar, ön değerlendirmeler hepsi arkadaşlar bu kitaba ait. Bu oynatma listesinde toparladım sırasıyla, oradan takip edebilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videolarımız var. Yeni müfredata ait. Onları da ayrı bir oynatma listesi. Ayrıca MEB'in arkadaşlar örnek ölçme araçları var biliyorsun. Ölçme araçları sorulur ya da kazanım kavramı. Onları da yine buraya linkini koyacağım oynatma listesi. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.